Ben geldim.
Geç kaldın.
İşim uzadı canım. Eyvah, evin her tarafı brokoli kokuyor.
Et yaptım sana püreyle.
Kocasını da düşünürmüş canım karıcığım benim. Bu neydi şimdi?
Ne neydi?
Böyle kaldım Yasemin. Seni öpmek istedim, çektin gittin.
Görmedim hayatım.
Bu kadar mı?
Nereye kadar?
Bu?
Ne diyorsun Murat? Ne istiyorsun? Anlamıyorum ne dediğini.
Karımı istiyorum Yasemin, karımı.
İşim var Murat, görmüyor musun?
Görüyorum. Gayet iyi görüyorum. Ama bir problem var. Sen görmüyorsun. Geldiğimden beri yüzüme bakmadın Yasemin.
Ne istiyorsun Murat? Yemek yapıyorum, görmüyor musun? Sabahtan beri benim canım çıktı, canım. Filiz Hanım gelemedi. Evin bütün camlarını, yerlerini, kapılarını sildim. Sonra Ece geldi okuldan, ateşi çıkmış. Bir saat onun ateşini düşürmekle uğraştım. Bir saat. Sonra Derin geldi, brokoli istiyorum ben, tekrardan rejime girdim diye tutturdu. Ama Ece brokoli yemez. Derin Ece'nin sevdiği gibi patates yemez. Sen etin yanında Ece'nin sevdiği gibi kızarmış patates sevmezsin. O senin sevdiğin gibi püre yemez. Murat, ben hepinize ayrı ayrı yemek yapıyorum. Ve bütün bunları yarım saat içinde bitirmezsem söylenmeye başlayacaksınız. Bak parmağımı yaktım. Bu arada sırtım ağrıyor ama nezle mi oldum yoksa yorgunluktan mı? Durup onu anlayacak bir dakikam bile olmadı. Ve bütün bu işin içinde seni eğleyemediysem kusuruma bakma Murat. Kusuruma bakma.
Bitti mi? Ben senden beni eylemeni istemedim Yasemin. Ben senden bir şey istemedim. Ama haklısın. Densizlik bende. Çünkü sen tam da bu haldeyken ben hani gelmiş sana yardımcı olmaya, destek olmaya çalışıyorum. Sana sarılmaya, seni öpmeye çalışıyorum. Sana minnetimi göstermeye çalışıyorum ben Yasemin. Ben, ben seni sevmeye çalışıyorum. Ama haklısın. Allah benim belamı versin Yasemin. Allah benim belamı versin.
Yani şu durumda bile kapris yaptığına inanamıyorum Murat. Kapris yapıyorsun. Ne olacak sarılınca? Ha? Düzelecek mi her şey? Hadi sarılalım. Gel.
Oldu mu? Tamam mı? Mutlu muyuz?
Mutluyuz. Mutluyuz.